İyi hissediyorum. Bence güzel. Hande Yener'in gelmesine şaşırdım özellikle. Beklemiyordum ve mutluyum.
Hele böyle bir ortamda olmak tatlı yani. Özlemişiz böyle ortamları.
İlk senemiz, İlk şenliğimiz.
İlk senemiz, ilk bahar şenliğimiz.
Unutulmayacak bir şenlik olacak.
Ya 9 Eylül'den merhaba. Çok mutluyum. Bahar Şenliği çok güzel şu an çünkü ilk Bahar Şenliği.
Bizim bu fakültede 4. yılımız. <laughs> Mezun oluyoruz ve ilk defa bahar şenliğine geldik. O yüzden eminim hepimiz çok heyecanlıyız.
Mutluyuz ve keyifliyiz. Bu kadar.
Şu an yapıldığı için gerçekten çok mutluyuz. İyi ki yapılmış.
Çok mutluyuz. İnşallah herkes oturarak izler çünkü boyum 1.50.
Çok keyifli geçiyor. Yani daha başlamadı ama bence eğleneceğiz.
Sevindik ya gelmeye. Güzel yani.
Herkes akın akın geliyor. Gayet nezih bir ortam. Güzel.
Mutluyuz. Son senemiz çünkü. Son senemizde geldiğimiz için mutluyuz ve heyecanlıyız. Bu kadar.
Ben de son senemde burada olduğum için çok mutluyum. Ayrıca Hande Yener favori sanatçım, şarkıcım.
Çok heyecanlıyız. Çok güzel. Böyle bir kalabalık bir ortamda olmak arkadaşlarımızla tekrardan çok güzel. Her şey çok güzel. Ortam da çok güzel, mekan da çok güzel.
Pandemiden sonra bu bizim için çok güzel oldu. Özellikle sınav haftamızdan önce çok güzel eğlenebileceğimizi düşünüyoruz. Ortam çok güzel.
Bu mutluyuz. Böyle etkinliklerin daha çok olmasını istiyoruz ki daha çabuk kaynaşabilelim.
Evet, mezun olmadan böyle bir organizasyonda bulunduğumuz için mutluyuz hepimiz.
Heyecanlıyız, gayet güzel. çok güzel.
Evet, biz Birinci sınıfız, ilk defa katılıyoruz.
Evet, çok güzel.
Çok Güzel yani.
Devamlı.
Heyecanlıyız.
Evet, çok mutluyuz. Çok beğendik şenliği. Daha konser başlamadı ama.
Şimdiden beğendiniz.
Evet, güzel.
Neşeli bir şekilde bekliyoruz.
Heyecanlıyız.
Çok teşekkür ediyoruz yapanlara, bizi buraya getirenlere.
Çok güzel. Harika. Çok mutluyum.
Çok mutluyuz, aşırı mutluyuz. Nüket Otar'a teşekkür ediyoruz.
Çok mutluyuz. Pandemiden sonra biraz enerjiyiz. Bakalım ne olacak. Hande Yener geldi bugün. Yarın Melek Mosso var. Umarım güzel geçer.
Hepimize moral oldu. Okulumuza çok teşekkür ederiz.